Selamun Aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon T V'den selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Değerli kardeşlerimiz, şimdi yapacağımız sohbeti aslında çeşitli dönemlerde ben sizlere hatırlatma, uyarı adı altında ey GALATASARAY'lılar uyumayın, işte tezgah var, dalga dümen var, üçkağıtçılık var, puşluk var, kuşlar boş durmuyor. Yani o kuşların açılımını yaptığımız zaman özellikle Fenerbahçe, Beşiktaş'a gönül vermiş olan hani taraftarları bir kenara koyuyorum. Onlara saygımız e, sonsuz tabii, onlara bir şey demiyoruz. Onlar istedikleri gibi e, düşünebilirler. Rekabet var ama işin içerisinde e, ki yöneticilerine de bir şey demiyorum. Yine o iki kulübün yöneticileri Galatasaray'a her türlü tuzağı kurabilirler. Her türlü dalga dümeni yaparlar. Her türlü e, puşluğu <laughs> organize edebilirler tabii. Ona bir şey demiyorum ama e, işin içerisinde yalayıcı, yıkayıcı malum tipler olunca ve bunlar kendi e, adlarının başına da işte spor yazarı, spor hocası, hocam, hocam gibi ünvanları koydukları zaman işte ben orada durun diyorum, durun. Oradan öteye gidemezsiniz. Çünkü haddinizi aşıyorsunuz. Burada resmen Galatasaray düşmanlığı yapılıyor arkadaşlar. O Galatasaray düşmanlığını yapanların kimler olduğunu sizler benden daha iyi biliyorsunuz. Bir yağcılık, yalakalık yarışı yine başladı arkadaşlar. Yok işte şu şöyleydi, bu böyleydi, o kahramandı, bu bilmem neydi. Özellikle bu e, Arabistan'da yaşanan Süper Kupa krizinden birileri karlı çıkmaya çalışıyor, köşeyi dönmeye çalışıyor, kendini kahraman gibi göstermeye çalışıyorlar. Bunların kimler olduklarını sizler benden daha iyi biliyorsunuz. Benden isim istemeyin. Bazı arkadaşlarımız isim. Ya ne ismi vereceğim kardeşim? Yeteri kadar zaten milletle papaz olmuşuz. Bir de bunlarla mı uğraşacağım yani? O bakımdan benden isim istemeyin. Ama benden isim isteyen arkadaşlarım gayet iyi biliyorlar ki onlar her dakika, her saniye Galatasaray düşmanlığı yapıyorlar. Galatasaray düşmanlarının özellikle ve özellikle sosyal medya diye adlandırdığımız bu alemde kimler olduğunu herkes gayet yakından biliyor. Ve onların arkası sağlam. Onlara hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Onlar istedikleri gibi Galatasaray'a sallıyorlar, vuruyorlar. Kimse onlara bir şey demiyor. Ama onların yaptığının yarısını, yarısını Böyle benim gibi işte Galatasaray lehine sohbetler yapanlar söyleyince, dile getirince, seslendirince kıyametler kopuyor arkadaşlar. Kıyametler kopuyor. Onların dokunulmazlığı var. Onlara hiç kimse bir şey söyleyemez, bir şey diyemez arkadaşlar. Onlar kral, onlar aslan, onlar kaplan. Onlar her şeyi söylerler. Her türlü yalan onlarda, her türlü beş, belden aşağı vurmak onlarda, dalga dümen onlarda, her türlü puşça tuzak kurmak onlarda, her türlü sinsilik onlarda. Ama onların, onların bunu yaptıklarını en az onların anlayacağı lisanla anlatmak bizler tarafından gerçekleşince biz suçlu oluyoruz. Bunların yalakaları var, yalayıcıları var. Yani o yalakaların, yalayıcıların da bir yalakaları ve yalayıcıları var. Onları koruyanlar var. Onları kol-, kollayanlar var. Bakın arkadaşlar, sporda şiddet yasası diye bir yasa var. Bu yasa uygulanıyor mu? Hedef gösterenlere uygulanmıyor. Vurun, kırın, asın, kı-, kabarçalayın, işte taciz edin, her türlü pisliği yapın diyenlere kimse bir şey diyor mu? Hayır demiyor. Ama benim gibi iki üç tane argo kelime kullandın mı yanmışsın abi. Yok kamu hukuku, yok bilmem ne falan filan, birileri cevval cebbar kesiliyor. Bunları da geçtik. Şimdi arkadaşlar yeni moda, bakın bu hafta sonu Galatasaray Konyaspor maç, maçıyla on dokuzuncu hafta karşılaşmasıyla tekrar lige dönüyor. Ve lige dönerken Galatasaray'ın havasını, motivasyonunu bozma adına öylesine puştuklar yapıldı ki bunları belki bazı arkadaşlarımız görmüyor olabilir ya da görüyor da önemsemiyor, önemsemiyor olabilir. Ben size söylüyorum. Bakın arkadaşlar, şu anda ey Galatasaraylılar uyumayın, uyanın, dikkatli olun. Kuşlar şu anda kuşlar boş durmuyorlar. Galatasaray'ın en etkili oyuncularını bile havadan uzaklaştırmak adına, onların morallerini bozma adına, onların motivasyonlarını yitirmeleri adına her türlü pisliği yapıyorlar. Her türlü sinsi tuzakları kuruyorlar. Yok Galatasaray'da maddi kriz var. Yok Galatasaray'da finansal bilmem ne sorun var. Yok iki aydır maaşlar ödenmiyor. Yok şunun parası verilmedi. Yok bu gidiyor. Öbürü bilmem ne yaptı. Galatasaray'da sanki, sanki diğer kulüplerden çok farklı bazı sorunlar varmış gibi gösteriyorlar. Ama nedense Fenerbahçe'de hiç sorun yok arkadaşlar. Her şey güllük gülistanlık. Fenerbahçe'nin başkanı gitti Arabistan'da tek başına harika, harika Atatürk'ü korudu. Atatürk'ün ilkelerine sahip çıktı. Kahramanlık yaptı. Her şeyi o yaptı abi. Hiç kimse başka bir şey yapmadı. İyi ki var. İyi ki var abi. Her şey onda.
Abi bu dolmuşlara gelmeyin, bu dolmaları yutmayın. Yeter artık ya, yeter. Galatasaray'da bir Ziyech olayı. Olabilir, olabilir. Arkadaşlar bakın, transferde hiçbir dönem yüzde yüz başarı olmaz. Galatasaray bir önceki sezon Icardi'leri, Mertens'leri, Torreira'ları getirdiği zaman hatırlayın. yüzde yüz başarı var mıydı? yüzde yüz isabet var mıydı? Oliveira geldi, Mata geldi. Geldi de geldi. Kimler gelmedi? yüzde yüz oturdu mu her şey yerine? Oturduğu için de Galatasaray şampiyon oldu mu? E oldu. Peki bu sene yaz döneminde Galatasaray Zaha'yı aldı, Ziyech'i aldı, Tete'yi aldı, Ndombele'yi aldı, Sanchez'i aldı değil mi? Beş tane çok önemli oyuncu. Öncelikle hatta bir de Angelino'yu ilave edersek etti altı. Doğrudur. Galatasaray bunlardan istediği verimi yüzde yüz alamadı. Ama şöyle söyleyelim. Angelino en önemli maçta gol atmadı mı? Attı. Sanchez sakatlanmadan önce aslanlar gibi oynadı mı? Oynadı. Hepimizin övgüsünü kazandı mı? Kazandı. Ziyech'i, Zaha'yı da söyleyelim. Bu oyuncular, Zaha İngiltere'de Manchester United'ı yıkmadı mı? Ziyech'in attığı frikik gollerini, şunu bunu zaten söylemiyorum. E Tete'nin daha ilk maçta Kopenhag'a attığı gol, haftanın karmasına seçilmesi, haftanın asistini yapması. Ha, bunlar yeterli mi derseniz elbette bunlar yeterli değil. Biz bunlardan çok daha fazlasını bekledik. Yüzde yüz bekledik. İstikrar bekledik. Her hafta üzerine koyarak gitsinler dedik. Gitmedi. Olabilir, gitmemiş olabilir. Ama Galatasaray'ın kaybettiği bir şey var mı? Galatasaray efendim Şampiyonlar Ligi'nden bir altı lige, Avrupa Ligi'ne düşmüş. Tamam, güzel düştü. Galatasaray Avrupa Ligi'ne düşerken hepimizin hemfikir olduğu, anlaştığı, yüzde yüz anlaştığı, özellikle iki maçta Bayern Münih ve de Manchester United maçlarında Galatasaray Portekizli ve İspanyol puşt hakemler tarafından doğrandı mı, doğranmadı mı arkadaşlar? Bunu siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum. Eğer hakemler şu kadarcık biraz adaletli düdük çalsalardı Galatasaray zaten Şampiyonlar Ligi'nde yoluna devam ediyor olabilirdi. Ama olmadı. Adamlar dengeli, adaletli düdük çalmadılar ve Galatasaray kıl payı Şampiyonlar Ligi'nde yoluna devam etme şansını kaybetti. Ama önemli değil. <clears throat> Tamam, biraz bir maddi kayıp var ama sonuç itibariyle Galatasaray arkadaşlar Avrupa Ligi'nde yoluna devam ediyor.
Ve de biliyoruz ki, umuyoruz, diliyoruz, istiyoruz ki Galatasaray inşallah Avrupa Ligi'nde finale kadar gidecek ve ikinci Avrupa Ligi kupasını, UEFA kupasını müzesine getirecek. İkinci defa getirecek. Bu ayrı. Bunu bir tarafa koyalım. Galatasaray arkadaşlar sıradan dandik takımlarla oynamıyor. Konfeksiyon Ligi'nde oynamıyor. Ama buna rağmen Konfeksiyon Ligi'nde oynamasına rağmen göklere çıkarılan, yarım düzine gol yemesine rağmen yokmuş gibi, yememiş gibi davranarak abartılı övgülerin yağdırıldığı Fenerbahçe'yi düşünelim. Ele alalım. Fenerbahçe takımı ligde lider değil mi? Galatasaray'ın kaç puan önünde? on puan mı önünde? beş puan mı önünde? üç puan mı önünde? iki puan mı önünde? bir puan mı önünde? Yarım puan mı önünde? Hayır. Hiçbir geçerliliği olmayan sezon sonunda lig böyle bitse o avantajla, yani şu anda sahip olduğu avantajla oturduğu liderlik koltuğunda oturamayacak, şampiyon olamayacak. O zaman arkadaşlar biz neye dönüp bakıyoruz? He, neyi konuşuyoruz? Diyoruz ki Galatasaray da şu anda göklere çıkarılan, aslan kaplan kılar ilan edilen Fenerbahçe ile aynı puana sahip. Üstelik o zorluk derecesi sıfır olan maçlarda rezil rüsva olmuş, Türk futbolunu rezil etmiş, he, yarım düzine altı gol yemiş. Galatasaray ise Bayern Münih, Manchester United, United gibi devlerle boğuşarak gelmiş. Ama Galatasaray yerden yere vuruluyor, övgüler başka tarafa yağdırılıyor. Ya insanda biraz utanma olur, insanda biraz sıkılma olur. Eleştiri yapılırken biraz adaletli yapılır. Galatasaray Manchester'a üçer gol atarken üç gol atıp orada mağlup edip üç gol atıp berabere kalırken he, Bayern Münih maçlarını nasıl kaybettiğini söylememe bile gerek yok. Ama diğeri altı gol yiyenler övgü, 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 abartılı övgüler. Geçtik bunları. Efendim Galatasaray'ın transferleri şöyle kötü, böyle kötü. İşte Ziyech'ti, oydu, buydu. Angelino işe yaramadı, Ziyech'te bilmem ne yok. Ndombele şöyle çıktı, böyle çıktı. Peki kardeşim dönelim, bir öbür tarafa dönelim. Galatasaray'ın Ziyech'e, Ziyech'in Galatasaray'a maddi olarak aman aman bir zararı yok. Şöyle yok. Hani bunların bir cengoları mengoları vardı ya. Sadece on beş milyon euro resmen açıklanan on beş milyon euro bonservis parası verdiler değil mi Cengo'ya, Cengo'ya? E Cengo'ya verilen beş milyon yirmi. Bir de açıktan verilen beş milyondan söz ediliyor. Demek ki Cengo bunlara tam yirmi beş milyon euroya oturmuş. Peki nerede bu Cengo? Müzmin sakat.
Müzmin sakat. Adam keyfine bakıyor, dalgasına bakıyor. Peki bunlar işte yok Kent diye bir oyuncu aldılar, yok Ment diye bir oyuncu aldılar, oydu buydu. Penaltı dışında var ya tadişleri kadişleri, var mı bir marifeti? Yok. Ne, nesi var abi? Hiçbir şey yok. Ha, hakemleri kandırmak, yalandan dolandan penaltı almak, bilmem ne almak işleri güçleri olmuş. At kendini yere, hakem versin, koruma kollama, penaltı. Tamam, ne halt yerlerse yesinler. Madem ki yediriyorlar, madem ki yedirip penaltıları alıyorlarsa almaya devam etsinler. Bize ne? Ama sonuçta bunların sanki her şeyi on numara cuk diye oturmuş. Bunların hiç sakat futbolcusu yokmuş gibi. Efendim Fenerbahçe'nin transfer ettiği oyuncular yüzde yüz verimli. Kim verimli lan? Hangisi verimli? Neyi verimli? Galatasaray'da biz Ziyech'ten az mı verim aldık? Zaha'dan az mı aldık? Sanchez'ten az mı aldık? Ama medya dillerine bunları öyle bir doladı ki arkadaşlar, öyle bir doladı ki sormayın gitsin. Galatasaray'da sol bek, sol bek, sol bek, sol bek. Ya bir adama kırk gün deli deseniz deli olur. Bunların dediği kadar Angelino kötü futbolcu değil ama Galatasaray'da huzur bırakmadılar. Ve sağ olsun Galatasaray taraftarları da bunların dolmuşuna geldi. Başta Okan Hoca olmak üzere. Ya sen futbolcuna sahip çık. Orası için transfer ettiğin oyuncuna şans ver. Ndombele'ye sardılar. Yok hamburger yiyor, yok şöyleydi, yok böyleydi. Ama Galatasaray Kulübü, Galatasaray Teknik Direktörü oyuncusunu koruyamadı. Oyuncu, oyuncusuna sahip çıkmadı ya da çıkamadı. Kardeşim sen benim oyuncumu bu şekilde he, eleştirirsen, bu şekilde hedef haline getirirsen ben de seni, ben de sizleri yağlı kazığa oturturum diyemedi. E diyemediği için de bugün efendim Galatasaray'da Ziyech sorunu var, Galatasaray'da Ndombele sorunu var, Galatasaray'da Angelino sorunu var. Hadi lan oradan, hadi oradan. Yapmayın, etmeyin. Galatasaray takımı arkadaşlar, Galatasaray takımı transferlerinden bana göre netice tam yüzde yüz olmamakla birlikte netice almıştır ama yeterli midir? Bakın bu cümleye dikkat edin, sonra demeyin Ersan Çelik transferlerden memnun. Yok, ben Ndombele'nin şu anda oynamayan adamın nesinden memnun olacağım? Ama göreceksiniz Ndombele Konya maçının yıldızı olacak. Direkt oynayacak. Yeri gelmişken söyleyelim. Konya maçında sağ tarafta Boey biliyorsunuz sarı kart cezalısı, sağ tarafta büyük bir ihtimalle Kaan Ayhan oynayacak.
Sol tarafta artık Kazımcan mı oynar, Barış Alper mi oynar onu bilmiyorum. Bence Kazımcan oynasın abi. Kazımcan oynasın, Barış Alper de kendi yerinde oynasın. Ama bilemiyoruz. Okan Buruk'un bir tercihi olacak. Peki Torreira da sarı kart cezalısı. Torreira'nın yerinde kim oynayacak? Arkadaşlar Torreira'nın yerinde hiç tartışmam. Banko. Banko Ndombele oynamalı. Ve teknik direktör o Ndombele'ye şunu söylemeli. İstersen sahada yat, istersen otur, istersen hiç topa ayağını sürme. Seni doksan dakika oynatacağım. Hadi bakalım göster kendini. Bu doksan dakika senin Galatasaray'da bundan sonraki geleceğini belirleyecek desin. Yanında da Dayı Kerem oynayacak. Şimdi şuna inanıyorum ben. Ndombele oynasın, yüzde elli oynasın. Bizim bildiğimiz, tanıdığımız Ndombele yüzde elli oynasın. Hani göklere çıkarılan o Fred Ziret var ya, onu havada karada katlar yüzde ellisiyle. Çünkü Ndombele doping moping yapmadı. Dopingden cezalar almadı. Ama Ndombele'ye öyle bir sardılar ki sağ olsun Galatasaray Teknik Direktörü de o yalayıcıların, yıkayıcıların ekmeğine yağ sürdü. Yapma kardeşim. Bu kadar oyuncunu yem ettirme şu adamlara. Ama etti. Etti. Diyecek bir şey yok. Ben diyorum ki Ndombele Konya maçının yıldızı olur. Ha efendim Ndombele'yi Konya maçını oynatmayacakmış. O, o, bence oynatacak. Hem de ilk on birde. Sen Ndombele'yi de Konya maçında oynatmıyorsan ben bundan sonra bir daha Galatasaray takımında Ndombele ismini telaffuz etmem. Hemen gönderin o zaman. Ama oynarsa da göreceksiniz ki ya bu Ndombele neymiş ya, ne oldu falan diyeceksiniz hepiniz. Ziyech'e gelince, Ziyech de bir şekilde hedef haline getirildi. Zaten Faslı oyuncuların böyle bir özelliği var. Ziyech de hedef haline getirildi. İşte yok paramı alamadım, yok oydu, yok buydu. Halbuki <clears throat> tamamen oluşturulan algı yalan dolan. Paramı alamadım hikaye arkadaşlar. Ziyech'in ben biliyorum, birebir biliyorum. Aylar önce daha yeni gelmişti Türkiye'ye. O sıralarda Ziyech'in işte buna bir ev tutalım, mev tutalım muhabbeti oldu. Ziyech demiş ki bana ev tutmayın, ben devre arasında gideceğim Arabistan'a. Yani birileri aklını çelmiş. Onlar zaten böyle işlere <clears throat> meyilli tipler. Bunun üzerine de işte yapma etme kardeşim, bak Galatasaray senden faydalanacağız, şudur budur falandır. O arada yalnız bir e, Kasım, Aralık ya da işte o iki aylık geriye yönelik iki aylık maaşta bir gecikme olmuş. Ama herkes de olmuş. Ama bunu aralığın başında zaten Galatasaray ödemiş arkadaşlar. An itibariyle Ocak ayı hariç, yani daha doğrusu Kasım Aralık aylarıyla ilgili iki aylık bir e, gecikmenin söz konusu olduğu söylendi. Ama aralığın başında da bunun ödendiği, şu an itibariyle hiçbir futbolcuya Galatasaray'ın borcunun olmadığı, sadece Ocak ayı hak edişlerinin e, ödenmesi gerektiği söylendi. Şimdi biz neyi konuşuyoruz? Icardi, Mertens, diğerleri neyse Ziyech de o. Ama niye Ziyech'i dillerine doluyorlar? Yalan dolan. Arkadaşlar bakın, yazılanların var ya yüzde biri doğru değil. Yüzde biri doğru değil. Öylesine bir algı oluşturuyorlar ki Galatasaray'a düzenli olarak, sistemli olarak aldıkları talimat gereği birileri, bazıları sürekli vuruyorlar. Efendim Galatasaray'da işte finansal sorun varmış. Galatasaray'da maddi sorun varmış. Mali sorun varmış. Evet, bunun mali ve maddi sorun olabilir ama bunu yazanların banka cüzdanlarında olabilir. Banka hesaplarında olabilir. Çünkü onlar tuğla kalınlığında zarfları alıyorlar. Galiba onlara verilen tuğla kalınlığındaki zarflarda bir gecikme oldu. Onun için abi böyle abuk subuk yayınlar yapıyorlar. Bunların hiçbirini ben ciddiye almıyorum, önemsemiyorum, dikkate almıyorum. O yüzden de arkadaşlar birinci ağızdan alınan bir takım bilgileri sizlerle paylaşıyorum. Lütfen inanmayınız. Evet, olabilir. Galatasaray'dan gitmek isteyen futbolcuyu kimse zorla tutmaz. Gidebilir. Yapılan transferlerin yüzde ellisi tutmuşsa orada başarı var demektir. Dünyanın bütün büyük kulüpleri bu tür sıkıntıları yaşarlar eğer varsa bir sıkıntı. Kaldı ki ben Galatasaray'da abartıldığı kadar transfer başarısızlığının olduğuna asla ve asla inanmıyorum. Göreceksiniz, Ndombele kazanılacak. Keşke imkan olsaydı da Angelino da kalsaydı, o da kazanılacaktı. Angelino son derece kaliteli bir oyuncu. Yeter ki, yeter ki o oyuncuyu Galatasaray teknik adamları ve yönetimi biraz korumuş olsalardı. Koruyamadılar. Aynı şey Ziyech için geçerli oldu ve aynı şeyleri kime yapmaya çalıştılar? Icardi'ye yapmaya çalıştılar. Yok Icardi'yi şu istiyor, yok Icardi'yi Tottenham istiyor, İngiltere'ye gidiyor, İspanya'ya gidiyor, estekli köstekli. Ama Icardi arkadaşlar para için Galatasaray'ı bırakır mı ya? Adam para için kırk milyon euro, yıllık kırk milyon euroyu he, isteseydi giderdi Araplara. Gitti mi gitmedi. Benzema ne dedi? Icardi akıllı adammış. Galatasaray'a gitmekle hayatının en güzel kararını verdi dedi. Adam mutlu mu? Mutlu. Efendim sakat sakat oynadı. Orada yine bir e, teknik adam yanlışı oldu diyelim. Olabilir. Ama Icardi biliyoruz ki, gördük ki üç beş günlük tatilini çok iyi değerlendirdi. Bomba gibi Konyaspor maçıyla lige dönüş yapacak ve eminim her maçta en az ikişer, üçer defa Aşkın Olayım şarkısını mutlaka ve mutlaka söylettirecektir. Galatasaray Konya ile oynayacak. Sivas'a gidecek. Sonra içeride Kayseri ile ikinci yarının ilk maçını oynayacak. Ardından kupa maçı var Ümraniye ile. Sonra Trabzonspor deplasmanı. Sonra arka arkaya içeride İstanbulspor e, ve de Gaziantep maçları var arkadaşlar. Ocak ayı böyle tamamlanacak. Daha önce yaptım. Aşağıda var sohbette. Galatasaray Ocak ayı içerisinde tam altı önemli lig maçı oynayacak. on sekiz puan. Vay efendim ben buradan nereden biliyormuşum da Galatasaray'ın on sekiz puan alacağını da kupada tur atlayacağını. Hiç bana bunlarla gelmeyin. Bana bunlarla gelmeyin. Cahil cüheyla şeylerle gelmeyin. Arkadaşlar ben elli seneden beri bu işin içerisindeyim. Ben Türkiye'de aa, açın bakın Ersan Çelik ismi Türkiye'de ilk günlük spor gazetesini çıkarmış, genel yayın müdürlükleri yapmış, spor müdürlüğü yapmış, televizyon programları yapmış bir abiniz, kardeşiniz olarak. Ben bunları geçtim. Öyle iki üç tane cahil, cüheyla, çoluk çocuğun öyle al, klavye kalemşörlüğü yapması bana uymaz. E, hiç aldırmam. Bir taraftan girer öbür taraftan çıkar. Boş geçin. Boşuna zamanınızı kaybetmeyin. Ben ne diyorsam doğrudur. Boş boş konuştuğumuz yok. Biz dolu konuşuyoruz. Ama işlerine gelmeyenler. Niye Cengo'yu konuşmuyorsunuz? He, Cengo gibi Fener'de kaç tane çöp var? Niye konuşmuyorsunuz? Neden konuşmuyorsunuz? Konuşun bakalım. Madem bu kadar Fener'iniz çok önemli, iyi. Aslan kaplan geleni gideni yeniyor da Galatasaray'ın neden önünde değil? Neden Galatasaray'ı kendi sahasında yenemedi? Bırakın yenmeyi. Galatasaray'ın kalesine bir tane isabetli şut atamadı. Bırakın son maçta bir tane isabetli şut atmayı, Galatasaray kalesine o muhteşem vazgeçilmez Fenerbahçe son üç maçta bir şut dahi atamadı. Galatasaray kalesine şut atamadı. Siz neyi konuşuyorsunuz? Kime gazel okuyorsunuz? Yürüyün gidin. Siz Galatasaray'ı oradan buradan aşağıya çekmeye, Galatasaray'ın değerlerini yok etmeye çalışıyorsunuz. Sağ olsun Galatasaray yönetimi de, teknik direktör, işte teknik adamlar da kendi değerli futbolcularını korumayarak işte Ndombele'yi, Angelino'yu, Ziyech'i tartışılacak duruma düşürdüler. Halbuki bu futbolcuların her biri, her biri ayrı ayrı bir değer ve malum takımda, malum kuşların hiçbirinde bu kadar kaliteli üst düzey futbolcular yok. Yok. Ama sallayacaklar, sallasınlar, sallamakla bu işler olmuyor değerli kardeşlerimiz. Şimdi sohbetimin ana konusunu anladınız değil mi? Arkadaşlar, kuşların oyununa gelmeyin. Kuşların sinsi tuzaklarına düşmeyin. Bunlar kötüleyecekler. Bunlar Galatasaraylı, Galatasaray'ın en değerli oyuncularına saldıracaklar. Bugün Angelino'ya saldıranlar, ne bileyim Ndombele'ye saldıranlar, Ziyech'e saldıranlar. Olabilir, Ziyech gidebilir. Hiç problem değil. Ziyech giderse çok daha iyisi gelir. Çok daha kalitelisi gelir. Ama biz şunu biliyoruz ki Galatasaray en az üç yerli futbolcu alacak mı? Alacak. İsimler üç aşağı beş yukarı var ama paylaşamam, kusura bakmayın. Galatasaray en az iki tane üç tane de yabancı alacak mı? Alacak. Galatasaray sol bek alacak mı? Alacak. Sağ bek alacak mı? Alacak. altı numara sekiz numara alacak mı? Alacak. on numara alacak mı? Alacak. Daha neyi konuşuyoruz ya? Aa, efendim gitmeden bunlar olmaz. Onları siz karıştırmayın. Gitmeden olur mu olmaz mı? Günü, vakti, saati, zamanı gelince görürsünüz. Galatasaray yeni transferlerini ne zaman oynatabilecek? Ayın on beşindeki maçta. Yani Kayseri maçında oynatma hakkı var. O zaman ayın on beşindeki maça da daha oldukça zaman var. Hiç merak etmeyin. Galatasaray uçaktan indirir, sahaya sürer. Artık öyle futbolcular gelecek. O bakımdan bir takım hani e, Galatasaray düşmanlarının diyelim arkadaşlar, hafif olsun, fazla üzerlerine de gitmeyelim. Onların ayak oyunlarına, tezgahlarına, puştuklarına, üçkağıtçılıklarına kanmayın, inanmayın, kurdukları tuzaklara düşmeyin. Onları kendi tuzaklarının içerisinde Galatasaray halletmesini bilir. Madem o kadar çok güçlüydün, yenilmezdin. Yine söyleyeceğim, Galatasaray'ın kaç puan önündesin? Galatasaray'ı kendi sahanda oynadığın maçta yenebildin mi? Boş ver, Galatasaray kalesine şut atabildin mi? Efendim Galatasaraylı futbolcular yok, çok yerde yatmışlar da bilmem ne olmuş da. Ya Galatasaray'ın yüzde yüz penaltısı verilmedi. yirmi ikinci dakikada kırmızı kart çıkmadı. Hakemin korumasıyla, kollamasıyla Galatasaray kalesine şut atamadan bir puanı aldınız. Sevinin, göbek atın. Yürüyün, basın gidin ya. Basın gidin. Eee Arap İsmail sen ne diyorsun ya?
Ha, yürü git, yürü git, bas git. Artık Galatasaray seni ve senin gibileri ciddiye almaz, almaz. Hadi bakalım. Yürü de ense tıraşını görelim derler adama. Arkadaşlar bu sohbeti gelin burada noktalayalım. Galatasaray'la ilgili son gelişmeler böyle. Bu, bu önemli. Çünkü pazar günkü oynanacak maç için Galatasaray'ı havasından, motivasyonundan uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Bunlara kesinlikle inanmayın, kanmayın diyorum. Ve e, bir sohbette arkadaşlar Futbol Federasyonu ile ilgili yapacağım. Futbol Federasyonu Başkanı'nın ipinin çekildiğine dair baya baya güzel bilgiler geliyor. Hal böyle olunca diyorlar ki Federasyon Başkanı'nın istifası da artık e, an meselesi. Bunu da bu diğer sohbetimizde ben sizlerle paylaşacağım. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. İnşallah arkadaşlar Konya maçı ve ondan sonra Ocak ayının içinde oynanacak altı lig maçı, bir kupa maçı Galatasaray'ın istediği, düşündüğü şekilde noktalanacak ve de transferde göreceksiniz nokta atışlar yapılacak. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Beğenmeyi, paylaşım yapmayı, değerli kardeşlerimiz abone olmayı da unutmayınız. Hoşça kalınız.